Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki birkaç gün önce 14-13 Mart aralarında size bir Ember'le hesap vereceğimi söylemiştim. Arkadaşlar çekiliş bitti. Bugün çekilişin bitiminin 3. günü. Arkadaşlar ben daha fazla uzatmaya gerek yok dedim. Onun için arkadaşlar zaten yorumlara baktım. Videoya katılan tek kişi, yani hesap çekilişine katılan tek kişi Ders Günlüğüm adında bir arkadaş. Kimse katılmadığı için arkadaşlar hesap onun oldu direktmen. Çünkü hani 3 gün daha bekledim belki biri gelir diye. Sonra dedim ki hani önemli değil artık beklemek ve şu an hesap onun elinde. Ona hayırlı olsun hesabı. Arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerim ve bugün sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz. PUBG Mobile'de arkadaşlar nasıl tablet görünümü yaparız onu göstereceğim. Bu mezarcı falan biliyorsunuzdur belki tablet görünümü. Silahların sekmemesine yarıyor arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir şey. Arkadaşlar yapmak için ilk öncelikle ben size direkt linki vereceğim aşağıda. Chrome'a giriyoruz abi. Buraya arkadaşlar hepsi büyük harflerle iPadView yazıyoruz. Yani okunuşu söyledim. İleri diyoruz. Bakın bunu mu demek istediğiniz falan diyor, boş yapıyor. En üstteki arkadaşlar indir base APK diye bir şey var. Dosya.co adlı sitede indir diyoruz arkadaşlar. Bakın burada aşağıya iniyoruz. Bekleyin 3 saniye diyor. Sonra arkadaşlar dosyayı indire tıklıyoruz 5 saniye sonra. Ben de yüklü olduğu için ben şey yapmıyorum. Üstüne tıklayıp yüklüyoruz arkadaşlar. Evet. Aç'a basıyoruz sonra. Bakın bunlardan izinleri veriyoruz. Arkadaşlar bu Enter Case bölümüne hepsi büyük harflerle DYN yazıyoruz ama sonunda 3 tane no, o, sonunda 3 tane O olacak. 1, 2, 3. Evet. Sonra login diyoruz abi. Buradan global seçiyoruz sol üstteki. Tıkladık global'a, bakın abi bir daha tıklayayım hatta. Altta done yazıyor. Sonra arkadaşlar şu an şeyimiz aktif olmuş bulunmakta. Buradaki arkadaşlar şeylerden kapatıyorsunuz. PUBG Mobile önceden açıksa. Şimdi tekrar giriyoruz oyuna abi. Ben size deneme mağarasında göstereceğim kısaca.
Şu sesi kapatayım ben. Evet, deneme mağarasında şimdi göreceksiniz zaten. Açılsın oyunumuz. Dediğim gibi arkadaşlar, en son girilen uygulamalarda eğer PUBG'ye açıksa onu kapatabilirsiniz. Bakın abi, AKM falan göstereceğim size. Hani inanmayanlar vardır belki. Arkadaşlar AKM filan bakın. AKM zaten oyunun en çok seken silahı biliyorsunuz. Onu da bilene sekmeyi aşırı derecede azaltacağız. İlk öncelikle abicim şunları kapatıyoruz. Eğlence parkı dedim. Evet. Açılsın eğlence parkımız. Bu arada arkadaşlar 18. sezon geldi, yani bana bildirim geldi işte 18. sezon yarın başlıyor filan diye. Gerçekten bu da inşallah güzel bir sezon olur. Gördüğünüz gibi abi deneme mağarasında ilginç bir yerde doğduk. Evet, fazla ilginç burası. Uçan adamlar var çünkü. Evet, atla atla. Bakın arkadaşlar, şuradan direkt görün diye M4'ten size nefret ettiren sekmeyi şimdi engelleyeceğiz abi. Şu mermiyi ver. Bir tane de AK almak istiyorum elime. Biliyorsunuz AKM'de aşırı sekenlerden. Ver abim AK'yi. Tamam, AK mermilerini de toplayalım. Bir dakika arkadaşlar, ben şuradan bir seviye 3 çantayı alayım. Çünkü mermi alamıyorum. Nerede şu mermiler, gelsinler. Bakın abicim. AKM'yi şimdi bir eklentileri yapıştırmak istiyorum ben. Bakın abi, dikey tutanak falan takmıyorum. Dur. Heh. Uzatılmışı ver. Susturucuyu ver. Bir tane daha uzatılmış gelsin. Onu da alalım. Şimdi abicim ikisinde de gördüğünüz gibi şey açık. Şu an hilemiz aktif arkadaşlar bu arada. Yani bunu bir hile olarak görmeyin de. Bu arada arkadaşlar sıfır ban yeme, onu da size söyleyeyim. Şu 6x'leri aldım. Bakın abi, gördüğünüz gibi bakın. Görüyorsunuz şu an 6x'te birazcık sekebilir. Skopsuz bir de bakalım mesela. Görüyorsunuz abicim. Yatarken mesela sekmiyor. Bakın mermi izlerine aynı yerde hep koyulaşmış. Yani bu da demek oluyor ki sekmiyor. Evet bakın.
Hani normal M4 falan olsa burada zaten aşırı sekecekti. Mesela şuradan da sıfır scope yapayım. Bakın abi, AK'ye bakın. Allah aşkına oyunun en çok seken silahı bu kadar sekemez. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Hani normal AK ile böyle şeyler yapamazsınız, açık söyleyeyim. Hatta bir tane daha seken silah alalım mesela. 762 seker biraz. MK alayım bir tane de. Bakın abicim yine. MK'yı otoya verdim. Şunu aç. Şunu kapat. Bakın abicim. MK sekmiyor. Şunu bas. Şunu da basalım. Bakın abi M700 dahi sekmiyor gördüğünüz gibi. Yani sıfır sekme payı olabilir, birazcık sekme payı olabilir. Ama yani arkadaşlar bu kadar yüksek derecede sekmeyi engelliyor yani. Bence bu çok iyi. Zaten şimdi size hemen modumuzu nasıl kapatacağımızı göstereceğim abi. Hemen ilk öncelikle arkadaşlar çıkıyoruz. Uygulamalarımızdan yine iPad View'e giriyoruz. Buradan tekrardan Enter Case bölümüne yazıyoruz. Şöyle yazayım. Evet. Yazdım abicim. Login dedim. Stop diyoruz arkadaşlar. Hangisini seçtiyseniz ama global seçeceğiz. Stop'a tıkladığımızda abi. Şöyle tıkladım. Gördüğünüz gibi şu an hilemiz kapandı. PUBG'yi tekrardan kapatıyoruz. Şimdi size arkadaşlar o sekme payını göstereceğim. Ve cidden şaşıracaksınız yani. Çünkü abicim yerde yatarken bile ne sekmeyi engelliyor yani. Bir de şöyle düşünün, keskin nişancıda bu sizin işinize bayağı bir yarar. Yani MK filan uzaktan MK kullanabilirsiniz yani. O kadar diyeyim size. 6x'te 8x'te MK kullanabilirsiniz abi. Evet, Playroom Course Battlegrounds Mobile. Böyle havalı okuyunca insanın hoşuna gidiyor. Neyse abi hemen gelsin. Yine eğlence parkında yine aynı yerde duracağım arkadaşlar. Evet. Başlar başlamaz mücadeleye tekrar gir dedim. Yine aynı silahları göstereceğim bu arada arkadaşlar. Şu an hilemiz kapalı dediğim gibi. Hani videoyu geriye sararsınız bundan sonra, şunu gösterdikten sonra bir karşılaştırın. Hani aradaki farka bir bakın. Yani önceki taraf mı daha çok sekiyor yoksa burası mı daha çok sekecek? Tabii ki burası daha çok sekecek. Göreceksiniz zaten. Evet, hadi PUBG açıl PUBG.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar pingim bir düzelsin benim. Evet, düzeldi, tamam. Şimdi arkadaşlar M4 ile şeyi göstermiştim bildiğiniz gibi. M4 ile AK göstermiştim. Tekrardan aldım M4'ü. Ver mermileri abicim. Evet bakın mermi değiştirsin. Lan MK'yı almayacaktım ben. M4 nerede? Abi M4'ü elimden aldılar. Tamam abim, bir M4 bir de AK istiyorum ben. AK. Aldım AK'mi de. Bastım mermileri. M4'e de basalım abi şöyle. Bakın abicim yine aynı yerdeyiz. Yine M4'leyiz. Bir de şimdi sekme payına bakın. Bakın abi şu an hiçbir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi havaya kalkıyor direkt. AK'nin sekme payına bakalım. Bakın abi görüyorsunuz yani şu an hiçbir şey yapmıyorum. Yani dokunmuyorum. Bakın yerde yatma payını göstereyim şöyle. Bakın öbüründe böyle bir havaya kalkma yoktu zaten. Gördünüz biraz önce. Yani arkadaşlar hile çalışıyor gördüğünüz gibi düzgünce. Bakın biraz önce böyle bir şey yoktu zaten. Görüyordunuz siz. Hemen şu MK falan alayım ben. Şuradan ver bana bir MK. Evet, kör oldum, MK'yı göremiyorum. Buldum MK'yı. Bu sefer de M700'ü bıraktım Allah'ım. Çok saf hissediyorum kendimi arkadaşlar. Şunu oto yap. Bas mermileri. Bakın scope'u çıkardım abicim. MK'nın sekme payı görüyorsunuz zaten. Şunu da scope'u çıkardım mesela. Bakın abicim artık M700 zaten en güzel örneği bence. Bakın abicim bu kadar sekerken hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar 54 abone olduk. Gerçekten çok teşekkürler. Bunun yani 54 kişinin size abone olması zaten ayrı bir mutluluk. Yani o kişi girip size abone olmuş. Yani bundan daha güzel bir deneyim yok YouTube'da. Arkadaşlar dediğim gibi video bu kadar. Eğer videoyu beğenseniz videoyu like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O ne oldu? Neyse. Sizleri çok seviyorum ve baya baya arkadaşlar. Görüşürüz.